Hadi, hadi. Hadi dikkatli gidin ha. Hadi. Hadi işiniz rast gitsin. Çok yorma kızı ha. Daha yeni başladı öyle düşün. Tamam mı? Ay, ay. Bak kıza da iş bulduk gördün mü?
Şengül.
Hı.
Az daha yemek koysana.
Kaldıysa koyayım, ordu gibiyiz. Nasıl yettireceğimi şaşırıyorum.
Ablacığım ben tokum, sen yer misin?
Madem herkesler burada biraz hesap kitap konuşalım değil mi?
Şengül hayırdır, ne hesabı?
Sen sus ben konuşayım. Yani şimdi yanlış anlaşılma olmasın ama biliyorsunuz burada birlikte yiyoruz, içiyoruz. Çok güzel. Ama elektriği var, suyu var. Kadir'cim senin de bir katkıda bulunman gerekiyor. Ne yaptın canım? Bir iş bulabildin mi gülüm?
Bulamadım yenge.
Ha, Asiyeciğim o zaman abin iş bulana kadar sen mesaini haftada 2'ye çıkarıyorsun. Tamam canım?
Ne mesaisiymiş bu?
Ya abi ben...
Sen niye ağzında eveleyip geveliyorsun? Gündeliğe gidiyor Asiye. Hilmiye'den de ben rica ettim.
Püh, yazıklar olsun. Utan ya utan. Sen çocuğu gündeliğe mi gönderiyorsun?
Sen ne azarlıyorsun beni? Çalışmanın nesi ayıp?
Amca yengem haklı. Bizim de eve katkıda bulunmamız lazım.
Asiye.
Anne, o kadar zor durumdaysak hani ben de bir iş bulurum.
Yok kuzum, senin okulun var.
Asiye'nin de okulu var yenge.
Kadir sen bir iş bulsaydın kardeşin de okula giderdi. Elim elim üstünde oturuyorsun böyle. Nasıl dönüyor bu ev? Nasıl kaynıyor o tencere? Haberin var mı? Hiç bunları biliyor musun?
Ben de çalışırım yenge. Bir daha kardeşimi yollama.
Ya bir susun artık ya. Allah Allah oğlum sizden para isteyen mi var? Sana da yazıklar olsun ya. Ayıp ya ayıp.
Ya ne sahip kaç kişiyiz şurada? Nasıl kaynayacak bu tencere Orhan Bey? Ha?
Ben bulurum bir yolunu.
Bulursun. Pis pis konuşturuyorsun beni çocukların yanında. Utan be utan. Lafa gelince gırla, işe gelince fıs.
Şengül bak benim canımı sıkma. Beni delirtme kadın. Ya az insan ol ya, az merhametli ol ya. Sen ne biçim bir kadınsın? Bir sus artık ya.
Sen bana sus diyemezsin.
Ne oluyor ya?
Diyemezsin sen bana sus.
Allah Allah, manyak
Sen bana, benim sabahtan beri canım çıktı benim. Ne biçim konuşuyorsun? Benim anam ağlıyor. Canım çıkmış bütün gün.
Sen ne yapıyorsun ya? Manyadını yiyeceksin ha.
Baba ne yapıyorsunuz ya? Delirdin mi?
Delirdim. Delirtti beni.
Anne tamam gel gel.
Bundan sonra senin Şengül diye bir karın yok. Çocuklarımı da alıp gidiyorum. Yeğenlerinle mutluluklar dilerim sana.
Kuzen.
Nereye gidersen gitme.
Canıma
Manyak manyak hareketler yapıyorsun ya.
Amca lütfen.
Amca.
Tamam.
Bir de üstüme yürüyor ya. Vuracak bana.
Amca tamam sakin ol.
Kafana tüküreyim seni.
Anne dur.
Kafana tüküreyim Şengül. Bu herif için ömrünü tükettin ya.
Anne bir dur, bir sakinleş. Saçmalıyorsun şu an.
Ben sana yapacağımı bilirim Orhan Efendi. Ben sana yapacağımı bilirim. Hazırlanın çocuklar, İsmet dayınıza gidiyorsun.
Ne işin var dayımın pis evinde benim? Gelmem ben.
Bak zaten cinlerim tepemde, bir de sana bağırmayayım ha. Git hazırlan.
Bana bak kadın. Sen nereye gitmek istiyorsan git.
Ver ver kazakları ver.
Ama çocuklarımı hiçbir yere götüremezsin. Duydun mu?
Öyle bir götürürüm ki, öyle bir yüzlerini göremezsin ki. Boşayacağım seni. Sen beni el alemin çocukları için üzdün ya. Sürüm sürüm süründüreceğim seni.
Ulan o el alemin çocukları dediğim benim kardeşimin çocukları. Bak, bak Şengül beni delirtme. Boşanacakmış. Boşanırsan boşan lan. Boşanmazsan vallahi bak çok küserim.
Sürüm sürüm süründüreceğim seni. Senin için harcadığım ömrümün her yılı için maddi manevi tazminat davaları açacağım. 100.000 lira isteyeceğim.
100 az 100, 500 iste.
O fazla oldu.
Siz de elinize kına yakın çocuğum. El birliğiyle yıktınız yuvamı.
Sen dur yenge, biz gideriz. Hadi Ömer.
Kadir oğlum saçmalama ya. Çocuk halinizle nereye gideceksiniz?
Ha yengen gitsin diyorsun yani Orhan. İyi, bunu da yazıyorum bir kenara. Fitil fitil getireceğim senin burnundan.
Kadın yeter artık. Bak bana cinnet getirtme.
Esas sen bana bağırma. Zaten sinirlerim tepemde.
Kuzen.
Hadi abicim hadi.
Kadir, oğlum. Ya Kadir. Ya bir durun. Nereye gidiyorsunuz ya gece gece? Yavrum. Biz yengenle böyle arada atışırız. Üstünüze alınmayın siz. Kadir. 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 Oğlum. Kadir.
Abi nereye gideceğiz ki biz?
Ya bu saatte inci top oynuyor Kadir'im. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Saçmalamayın ya. Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gideceğiz abi?
Abi bir şey söylesene.
Amca. Biz şu kümeste kalabilir miyiz?
Ne? Oğlum saçmalama. Ne diyorsun sen? Olur mu öyle şey?
Amca. Bak bizim gidecek başka hiçbir yerimiz yok. Lütfen.
Biz burada mı yatacağız?
Evet.
Ama burası çok pis. Çok da karanlık.
Bir güzel temizleriz ablacığım burayı. Daha iyi bir lamba takarız. Bir döşek atarız. Mis gibi olur. Değil mi abi?
Tabii abicim. Hatta bak duvarlara resim de çizeriz. Ne ağaçlar, çiçekler falan ha?
Gökyüzü de çizerim mi? Burada hiç pencere yok.
Bence de.
Tabii abim yaparız. Değil mi abi? Çok güzel olur.
Olur. Ne isterseniz yaparız.
Edibe benle yatabilir mi?
Hadi peki.
Tavuğu diyor abi.
Olur.
Yatsın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.